Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. V S serisi başlatıyorum arkadaşlar. V S atmak isteyen yorumlara yazabilir. Artık sık sık V S atacağım sizlerle arkadaşlar. İsteyen yorumlara yazabilir V S için. <coughs> V S isteyen bir abone olup V S atabiliriz beyler. Abone olup yoruma V S atmak istiyorum yazsanız yeterli. Şöyle maçımıza geçelim. V S atmak isterseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Atarım ben. Sıkıntı yok. Tek kanala abone olmanız yeterli. Çalım atın, nasıl atılır falan onları da öğreteceğim size arkadaşlar. Bilmeyenler için. Şöyle arada. Hız patlamasını da göstereceğim. İstediğiniz her şeyi gösterebilirim arkadaşlar PES'le alakalı. Ya şuta bak. Neyse. <coughs> İnşallah yeneriz. İlk kez böyle V S serisi başlattığım için ilk maçımı kazanmak istiyorum. Kerem Demirbay vermedi. Aha yetişir mi? Alamadım. Hata yaptık rakip. Vur. Tamam, gol. bir sıfır öndeyiz. Şu an her şey istediğimiz gibi gidiyor. Böyle iyi. on birinci dakika. Tut onu. Thiam veremiyor ki. Az önce ne güzel çalım attık ama. Thiam. Talisca. Neyse. <coughs> Çağlar. Hadi ileriye doğru. Hadi bir gol daha. Atar mıyız bir gol daha? Nasıl pas lan? Maximin atacak kesin. Allah'tan tuttu sana. Yani uzaktan şut çekip boş boş istatistik kasıyor ya. Soruna gidiyor. Anasını tut onu. Adamsın Muslera. Morata ne yapıyor? Lan. Kurtarışa bak, değişik kurtardı.
Şu korneri de size vermemiz lazım. Szymański ortaladı. Vur Çağlar. Szymański. Lan. Rakip çok boş şut çekiyor. Bu arada. Ben sandım orada güzel taktik yapıyor sandım. Adamı çağırıp orta açacak. Ne? Thiam şimdi. Haydi. Ver oradan, geçmedi. Kaan ver onu. Kaan yetişemedi ya. Neyse öndeyiz. Sıkıntı yok şu an. Alamadı ki. Maximin. Al şunu. Davidson. Sende o top. Çağlar alıyor. Şikriyer. Şikriyer. Ama ama Şikriyer. Aa, tut vur vur. Oğlum vursanıza. Anasını satacağım ha. Altıma sıçıyor mu gol atacaklar diye. Yetişemedi Osimhen. Zaten Morata bok gibi pas attı. Yetişemedi zaten. Adam da gidecek zaten. Oha oğlum ne oluyor? Haydi orta Morata ya. Kafanı Morata nasıl vuruyor? Ya of. Bir hata daha mı yapar rakip? Yap yapmadı. Ama şimdi yaptı. Hadi Barış. Ya Barış yürü git, oynamayı bilmiyorsun ya. Pasa bak. Sala, Şalay oynasa daha iyi pas atardı.
There will be one minute added time.
Hadi. Tut onu tut. Lan versene. Allah'tan bitirdi lan. Bitirdi maçı. Pardon ilk yarıyı. Rakip hemen hazır verdi. Umarım gol yemeyiz. Hadi geçer mi geçmedi. Ver Morata. Üf, geçmiyor ki top. Top geçmiyor. Şimdi bize saplamasın bu. Valencia dur dur. Oğlum ne oluyor? Bir kayıyor bir kayıyor. Videom olduğu için de heyecanlıyım. Kaan ver şu aradan. Aga biz niye bok gibi oynuyoruz lan? Hani amacın ne kanka? Oha. Çok sert vurdu.
Szymański. Ortaya açtı. Vur Çağlar. Barış alırsın onu. Haydi. Morata alamadı. Oosterwolde. Tamam. Top bizde. <coughs> Kaan şimdi verdi. Veremedi. Aha. Ya Barış yapma ya. Vallahi yedim bitirdin beni ya.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Bir adam akıllı pas ver lan. Szymański. Haydi. Lan Çağlar yapma. Kaan. Hadi. Aha. Barış vallahi yürü git oynama artık, bıktım ya. Ayaksız paslarını senin ben. Zaten çok kötü oynuyor son zamanlarda gerçekte yani. İstemiyorum. Morata şimdi. Morata dönecek, vuramadı ama. Morata daha dönecek de. O kim lan? Talisca'ymış. Adamlar birbirine yapıştı ki göremiyoruz. En büyük Galatasaray lan. Fenerbahçe kimmiş? Şimdi saplayacağız işte. Allah Allah. Aha Osimhen. Ver Osimhen. Ya ayaksız neden açıyorsun topu ayağından? Rakip de delirdi. Mal Osimhen ayağından açtı topu. Şimdi Çağlar. Haydi. Amrabat. Alır mıyız? Aldık. Morata bak ayağını. Ya bırak ya. Talisca'yı kanatta oynatıyorlar. Talisca kanat mı oynuyormuş? Kimi oynatıyorlar? Hmm, nasıl rakip ya? Çok ilginç. Rakibimiz var. Aradan Morata'ya koş. Ver.
There will be one minute added time.
Ya ekstra pas yaptık. Neyse maç bitecek. Beyler dediğim gibi V S isteyen kanala abone olup yoruma yazıp yazması yeterli. Yoruma V S atmak istiyorum.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Kanala abone oldum yazması yeterli beyler. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.